Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoma hoş geldiniz. Bir gün de size bir şey göstereyim dedim. Ama ben neden kırıyorum? Neyse. Arkadaşlar bir gün de bir Minecraft atayım dedim. Bir Minecraft attım. Onu da atasım gelmedi. Geri sildim. Kötüydü. Ondan şimdi şunları elimle neden kırıyorum? Ben şunu kırayım. Çaktırmayın, odunu şeyle kırıyoruz. <laughs> Şöyle kalsın. Çaktırmayın çünkü baltam yok. Aslında yapabiliyorum ama yapasım yok. Üşeniyorum. Yapmıyorum. En son benim şey yapasım vardı. Balkon. Ama balkon yoktu lan. Yapasım vardı, yapmama da gerek yok ya. Şimdi ben gidip taş kazmam. Şöyle taş kazıp, ay şey kazıp, odun kazıp. Neden yok? Tahtam var mı? Tahtam yok. Var. Şöyle bir arkadaşlar alalım. Şöyle koy. Tamam ya, yeter ben. Yeter. Kapı yaptı yani. Burayı kaktüsü ne yapayım diyorum ama anlamıyorum. Kaktüs bir gün kırasım var. Buna bakmayın. Havalandırma 64 iyi. Şimdi hemen kapı yapıyoruz. Kapı kapı kapı. Lan kapı. Kapıyı unuttum. Kapı. He doğru ya. Şundan yap. Vallahi unutmuşum ha. Oyunu unutmuşum. Ha! İşte bu tuzağa nedense her gün düşüyor. Ama nasıl çıkacağımı? Ha, aslında buldum. İyi bir mantık yapacağım. Şimdi şundan bir tane mi varmış? Şöyle koy. Şöyle. Sonra şöyle koyarsak. Ama bu biraz zombi eti. Ama ben bunu kalsın ortada. Kapı yaptık, şimdi gidiyor. Ben buradan hiçbir şey alamadım.
Burada ne var? Ne olabilir? Ha, en son ben burayı kırmıştım. Şimdi şöyle bir atla. Kapat. Kapat. Dırırır. Dırırır. <laughs> Arkadaşlar benim iyi iyi. İyiyim yani. Çok iyi koydum. Yani benim kadar iyi koyan yok. Yani. Şöyle bir tanesini. Wow, ilk kez kapı yapıyor. Çok iyi bir soru. Değil. Sorun. Çok sorun var. Şimdi ben buradan atlıyorum. Ama bazen de böyle yapmıyorum ama. Neyse. Şimdi bunun çatı katını yapma ihtimali olduğu için yapacağım. Şimdi şöyle nereye koyayım? Ne yapacağım? Öf. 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 Buradan da çıkamayız. Şimdi çık. Dırırı. İlk saat şöyle bir kırasım var ya. Sinirim bozuyor. Jingle bell. Eskiden böyle yaparlardı. Ben de böyle yapardım. Wow, çok iyi ev yapacağız şimdi arkadaşlar. Aman Allah korusun buralara düşmek istemez ben istemez. Dı, dı, dı. Köyde en iyi ev benim olması şahkan. Aslında şöyle benim alacaktım. Ama küçük dedim. Böyle aslında güzel. Az bozduğum var. Ben şimdi geçebileceğim o sonra ne? Ha, geçtim. Ya neden ben bunu kazma yapamıyorum? Neden? Ama 64 tane. Dırır. Aa, buradan bu eve baskına girebiliyoruz. Tamam, iyi bir şey. Baskın. Bazen köylülere baskına geliyorum. Öldürüyorum canım istediğinde. Hayır. Yetmiyor. Hayır. Bitti. Hemen geri toplamaya gidiyorum. Tıt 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 tıt. En fazla ben şöyle yaparım. Şuradan şuraya, şuradan tak. Ya öleyim ben ya. Ölmek istiyorum. Ölmek. Öl. Neden? Ne? Neden? Neden? Çok kötü bir sorun. Dur.
Şey, beynim mük. Ama bu kadar beyin olmaz. Zombilerde bu kadar beyin olmadığı için çok iyi. Tırırırırırırı. Mesela zombi böyle gider. Buradan bir düşecek. Ama benim beyin mal. Çok iyi. Böyle yaptım. İyi lan. Ben bunu kullanacağım. Şimdi şey almaya gidiyoruz. Şöyle yapsak zombiler atlayamayacak. Neyse. Dırırı. Hemen bir taşımızı alıyoruz. 64 değil de. Şöyle şunu yeriz. Dırırırırırırırı. Türkiye, Türkiye, Orman akışına alırım Türkiye, Türkiye, Türkiye. Hemen şuradan ne şey yapalım. Neden? Çubuğum bir taneymiş. Neden karanlık hava veriyor? Yo. Taş güzel kapatıyor ya. Beynim güzel kapatıyor. Arkadaşlar şimdi şöyle. Bismillah. Yani biz İslam. Ben şimdi şey yapmaya gidiyorum. Dırırırırırırırırı. Neden koşamıyorum? Hayır. Koşamıyorum. Eskiden çok iyi koşuyordum. Şimdi ben buradan çıkmıştım. Nereye? Aa, hiç güzel olmuş ya. Ama burayı mağara yapabilirdik biz. Şuraya bir kapı koyacağım. Şöyle ay iyi güzel yer olurdu. Ama bunu çok da sunucuda yok. Ya. Burada gerek yok. Evime baskın gelirse zombiler ben buraya taşınacağım. İyiyiz. İyi mi? İyi bence. Benden fazla topladım. Kaç? 8 iyi. Aa bakın. İyi.
Bu bitesiye kadar bunu da koyacağım. Belki lazım olur. Arkadaşlar şimdi şöyle. Neden taş devrine geçiyoruz birden? Neyse ben gideyim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Dır. Dır. Aa. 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 Hayır. Eşyalarımı bilerek götür. Bismillah. Yani. Koş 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 koş. Le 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 ra ra ra. Sen nasıl benim eşya? Lan. Eşya mı? Evet. Demirlerim. Her şeyim. Her şeyimi alıyorum. Lan al her şeyi alıyorum. Zombi etini almasak o iyi olacak. Şöyle tamam. Kalsın. Biz de bunu buralara dikmeye çalıştık. Neden? O zaman buraya dikelim. Tam böyle iyi. Gidiyorum, gidiyorum. Nereye? Oley. Gidiyorum. Şimdi buraya. Ya hop. Neden? Buradan aslında buraya da atlama şans. Tamam iyi. Ben buraya neden geldim? Yolları geçiyoruz diyor. Durur. Durduğum yer. Güzel ya. Durduğum yer hem de hemen kır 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 kır. Odun ya şey yapma şansım var ama yapmadım. Ne. Tamam bitti. Aa, yeni bir şey öğrendim. Dağda zıplamak için ya ne? Yenge ben buraya da onu yapmam lazım. Bak bunu şöyle yapacağız. Yapamayacağız. Şöyle. Neden? Böyle. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi ben bunu şöyle kapatırsam tam zombiler çıkamayacak. Yani bu tuzağı zombi için yaptığım için ondan zor zor giriyoruz.
Bir mağaraya gidesim var da şu an gitmeyeceğim. Biraz sonra gideriz. Şu evi yaptıktan sonra. Ne? Sen kırmak zorundayım. Evimin şeklini boz. Çakıl. Önümden çakıl. Arabam çakıl. Önümden çakıl. Şöyle. Şöyle. Tak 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 tak. Eyvah eyvah eyvah. Yallah soruyu almayalım. Dırırırırı. Yetmeyecek, yine yetmeyecek. Bu nasıl bir şans ya? Niye? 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 Yetmeyecek abi. Cek ya. Niye? Neden ben iki gözlü yaptım? Aa, deli olacak. Deli deli olacak. Seni deli edeceğim. Deli edeceğim. Deli edeceğim. Hı? Neyse. Şöyle bir şey yaptım ama neyse. Bitti. <laughs> 36 tane daha var. 64'ünü harcadım mı gerçekten? Ben bir deli. Deli olduğum için delilik yapıyorum. Hayvan, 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 hayvan. Eskiden bir sunucum vardı, kayboldu. O sunucuda arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. 14. dakikada kapatmak.